Elektrik faturasında yeni dönem 1 Şubat'ta başlıyor. Yeni düzenlemeye göre artık çok tüketen çok ödeyecek. Bunun nedeni artık çok tüketene elektrik desteği verilmeyecek. Hal böyle olunca 42 milyon aboneden 1 milyon 200 bini, yani çok küçük bir kısmı yüksek fatura ödeyecek. Doğalgazla ilgili ise güzel gelişmeler var. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, kış bitene kadar doğalgazda zam yapılmayacağını açıkladı.
Esas itibariyle 1 Şubat'tan başlayan fatura döneminde 1 Mart'ta faturalara yansıyacak bir uygulamamız var.
Elektrik faturasında yeni dönem Şubat ayında başlıyor. Düzenlemeden 42 milyon aboneden yalnızca 1 milyon 200 bini etkilenecek.
Ortalama tüketim 200 kWh. Bunun iki katının üzerinde, iki katından da daha fazla 417 kWh saatlik bir tüketim varsa aylık olarak bir tüketicide, bu grup artık destek grubunun dışında kalsın. 1.2 milyon abone, toplam abonelerimizin %3'ü gibi, yani 42 milyonun işte %3'ü gibi bir aboneyi etkileyecek bir düzenlemeyi şu anda hayata geçiriyoruz.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Ankara'da Anadolu Yayıncılar Derneği'nde medya temsilcileriyle bir araya geldi. Elektrik ve doğalgaz konusunda açıklamalarda bulundu.
42 milyon abonenin 40 milyonuna dokunmuyoruz. Onlara herhangi bir fiyat artışı, faturalarında herhangi bir değişiklik yok, öyle söyleyelim yani.
Mevcut durumda faturası aylık 1047 lira olan elektrik aboneleri bu uygulamadan etkilenecek ve mevcut faturası aylık 1047 lira olan mesken abonesinin elektrik faturası 2016 lira olacak. Enerji Bakanı bir müjde de verdi. Doğalgaz fiyatı bu kış yani Mart ayı sonuna kadar değişmeyecek. Doğalgazda destekleme modeli için çalışmada yıl sonuna doğru bitecek. 2025 bizim keşif yılımız olacak diyen Enerji Bakanı, petrol ve doğalgazda yerli kaynak oranı %15 dedi. Ayrıca Suriye'nin enerji ihtiyacını karşılamaya devam edeceklerini söyledi. İlk etapta %50 kapasiteyi artırmayı hedefliyoruz dedi. Halep'e 50-60 kilometrelik bir doğalgaz boru hattıyla alakalı da çalışmamız var diye de ekledi.